Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kediyi yıkıyoruz.
Bu kedi kimin kedisi Arya?
Aslında ben oldu.
Evet, Asmin'le Berivan'ın kedisini yıkayacağız. Kedi çok kirlenmiş.
Korkuyorum ama ben.
Yıkamak istediler. Biz de şimdi burada yıkayacağız. Hep beraber. Şimdi suyumuzu ayarlayalım. Berivan sen bu tarafa geç. Ben kedinin suyunu ayarlayayım.
Anne.
Kedi nasıl sarılmış sana ya?
Asmin sen de deli.
Şey yapmıyorum.
Ben sıkılmıyorum.
Yeter yeter.
Hah, iyice ovala.
Arya korkuyor Ver.
Köpükle. Hah.
Ver Asmin. Seni gibi doğru.
Arya gel Arya. Arya korkuyor, <laughs> gelmiyor.
Hadi gelsene.
Korkuyorum da böyle yapsam gelir.
Arya gel, korkma.
Ne bir sarımalı ağrısı.
Anne kedinin yüzüne tutmayın, kedi kaçıyor.
Arya, Arya yüzüne tutma suyu.
Sadece Al işte.
<laughs>
Kedi böyle kaçıyor.
Arya ıslattın beni.
Arya.
Sonra da geri oldum.
Arya. Yeter yeter.
Bir kere daha mı köpük yapsak Berivan?
Arya ben köpük yapabilir miyim Medine
İyice temizlendi mi?
Nerede şampuan?
abla?
Şampuan. Dalin nerede? Dalin nerede?
Dalim burada.
Canım.
Arya bir dur, Arya bir dur.
Dam başıma.
Ay damba damba damba. Şimdi
Kedi kaçmasın şuradan.
Biraz daha dökeyim mi eline köpük?
Ben de kim ya? Ben de kim?
Gel.
Ben de kim mi? Arya kediye dökse.
Arya dökme, dökme şimdi, dökme köpüğü gitmesin.
Dur Arya, dökme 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 Arya. Tamam. Aç kapıyı aç.
Ay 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 ay.
Bari sen de kendin. Ay tatlı.
Ne kadar tatlı ya.
Çok güzel olacak şimdi, tertemiz olacak. Ondan sonra yemeğini de yer, mışıl mışıl bir uyku.
Ay pislikleri var. Gireyim mi Medine abla?
Arya nereye dalmışsın? Kılıklarına bakıyorum.
Girilmiyor.
Sen şöyle. Uy.
Asmin düştü.
Koydum koydum. Biraz şuraya aşağı, biraz aşağı dök.
Ay kaydım kaydım.
Asmin de şimdi havluya sarsın, tamam mı? Asmin havluyu getir.
Hadi koş koş koş.
Bitti bitti.
Bitti mi Berivan? Köpükleri gitti mi iyice?
Gelin.
Hadi artık çık çık.
Kurulayacağım.
Tamam.
Bebişko.
Arya suyu kapat. Arya suyu kapat. Islandı Arya.
Gel bebişko.
Tamam. Güzelce saralım.
Ya ben korktum.
İçeri götürelim. Sobanın önüne götürelim.
Bana hiçbir şey olmadı.
Olmadı.
Gel kucağıma. Ya ben de ıslandım.
Sobanın önüne götürelim.
Şuradan şuradan şuradan.
Berivan. Getir.
Bana bak ben
Getir getir. Bırak yere. Sobanın önüne bırak iyice. Kurutalım.
Medine abla. Medine abla biz bunu nasıl götüreceğiz?
Kaçıyor. Odaya kaçtı. Getir.
Gel.
Arya gel, kurulayın şu kediyi.
Adi ona Adi ona üst bölüyor.
Üst mü buluyor? <laughs> Hayır, Arya kendine üst buluyor.
Kaç.
Ha. Tut.
Sonra geleceğiz.
Kurut bakayım Arya, kedi istiyordun.
Bekle kendisi.
Kedi testinden geçebilecek misin bakayım?
Kedi duruyor.
Kedi isteyen birinin kediye iyi bakması lazım. Bakalım Asmin Berivan'ın kedisine iyi bakarsan sen de bir kediyi hak edersin.
<laughs> Ya. Ay başını kırılsana.
Kırılacağım.
Çok güzel.
Kurut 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 iyice. Üşümesin.
Ne yapıyorsun?
Diyor ki yanma benim boynum böyle.
Dur kendisi kendisi tutacağız. Şimdi kendisi.
Az kaldı az kaldı.
Orada
Baya bir kurudu.
Havlu yapacağız.
Hah, en sıcak yere geçti.
Orada biraz kendisi.
Aynen. Sobanın arkasına geçti. Burada baya bir kurur.
İyice öğrendi.
Ellerim.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
İşte.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Unutmayın.
<laughs>